4chan ve Reddit. 4chan 2003, Reddit ise 2005 yılında kuruldu. Bu iki platform aslında sosyal medyanın ataları olarak varsayılıyor. Şu anda oluşan %80 mimlerin hepsi bu platformlardan çıkmaktadır. Reddit'e erişim sağlanmaktadır. 4chan'e ise bakanlık kararıyla giriş yapamazsınız. Bu iki platformun tercih edilmesinin en büyük nedeni bir düşünceniz vardır veya bir fikriniz. Bu düşünceleri rahatlıkla bu platformlarda paylaşabilirsiniz. İçerisine girdiğinizde image board dediğimiz yapılarla karşılaşırsınız. Bunlar herkese gösterilir. Eğer oy alırsanız attığınız post yukarıda kalır veya aşağı düşer. Tabii bu platformlara sadece kendi mizah kültürünü oluşturmuş meme makinesi olarak bakmamamız gerek. Birçok gizemli olayı bu platform sayesinde çözüme ulaşmıştır. Hatta işin ilginç tarafı batmakta olan bir oyun şirketinin hisselerini satın alarak yatırımcıların ağır paralar kaybetmelerine vesile olmuştur. Bundan dolayı sadece bir platform olarak bakmamamız gerek. 4chan ve Reddit üzerinde hep dönen bir sorun olan hangisi gizemli bir vakayı daha hızlı çözebilir? 4chan mi yoksa Reddit mi? Biraz Reddit'i, biraz da 4chan'i araştırdım. Bir de insanlar forumda 4chan ve Reddit hakkında ne düşündüklerini inceledim. Reddit'i seçen kişilerin sitenin arayüz tasarımının daha açık ve seçici olmasından kaynaklandığını belirttiler. 4chan'in arayüzü ise biraz karmaşık. Olay gizem konusuna geldiğimizde ise diyelim ki çözülmesini istediğimiz bir çeşit gizemli konunuz var. Eğer bunu Reddit'te paylaşıp geri dönüş almak istiyorsanız bu konu hakkında sağlam kanıtlarınızın olması gerekiyor. Yoksa postunuz oy almayacak ve kimse görmeden aşağı düşeceksiniz. 4chan ise bu konu tam tersi. Eğer bir konuda gizeminiz varsa ve bu tutarlı bir olay ise 4chan kullanıcıları sizin gizeminizi çözmeye çalışır. Çözmeleri günler, haftalar sürecek kadar. 4chan'in iç yapısında olan hacktivist olarak tanımlayan kişiler de mevcut. Hatta zamanında Rihanna, Selena Gomez gibi ünlü isimlerin iCloud hesaplarını hackleyip özel fotoğraflarını 4chan üzerinden yayınladılar. 2012 yılında ise Time dergisinin düzenlediği Yılın Adamı anketini hackleyen 4chan hacktivistleri Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un yılın adamı olarak seçtirdi. Bununla da kalmayıp ankete akrostiş yapılarak Gas Chamber'ı yazdırdı. Bu kelime Hitler'in İkinci Dünya Savaşı'nda kullandıkları gaz odalarına bir göndermeydi. İlk başta 4chan anonim şekilde düşüncelerinizi paylaştığınız ve mimlerinizi ürettiğiniz bir platformdu. Gün geçtikçe ideolojileri olan bir yapıya dönüştü. Hatta Anonymous Hacker grubu 4chan üzerinde doğmuştu. Şu an 4chan 2011 tarihinde erişime kapatıldı. Nedeni ise uygunsuz ve zararlı içeriklerin paylaşılması. 4chan'a insanlar Deep Web'in kolu gözüyle bakıyorlar.
Reddit'e ise post paylaşılan bir platform olarak bakıyorlar. Peki sizce 4chan mi yoksa Reddit mi? Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.